Ne var sen biliyorsun bu işi. Çok geçim artık abi.
Vallahi ben bilmiyorum, sen biliyorsun.
Benim arabam 1.6 8 valfli, fındık motorlu, fındık turbolu bir araba.
Şimdi kaç demiştin, 60 mı 70 mi?
70-80 gibi basarız abi. Bir yola çıkalım yolun durumuna göre.
Birazdan 90-100 olacak.
Yok yok olmaz. Benim arabam 1000 beygirlik değil abi. Yüzde basamam ben.
Siz ne diyorsunuz?
Vallahi her şey olacağına varır.
Nebus da geçer ya. Nebus da geçer.
Nasıl geçer?
Allah Allah.
Geçecek tabii canım. Biz geçirmeye geldik buraya biliyoruz yani. Ne abim benim abim. Geçmeyeceğimi bilsem daha gaza gelemez.
Vallahi hiç belli olmaz. <laughs> Bu işin abisi yok.
Nasıl bu işin abisi yok abi?
Nebus da bu çok sökmüş galiba ya.
Ama hakikaten de her tarafını sökmüş bu arabanın.
Yok hiç sökmedim.
Arkadan
Koltuk yok, sökük.
Vallahi var yukarıda hiç sökmedim hayır abi.
Zır zır sökük.
Ben hiç takmadım abi arabayı. Şimdi oradan anlaşalım.
Nasıl? He?
Orijinal hiç söktüm hiç takmadım abi arabayı.
Ne taktın ne söktün?
Ha, ben hiç sökmedim abi arabayı. Araba sökük diye şey yapmayın yani.
Fabrikasyon ben.
Ha, ben bir kere diyecektim bak ben dedim.
Ben böyle aldım. Ben böyle aldım.
Bu araba böyle abi.
Neydi? Şeytan bayrağı gibi miydi?
Ne bu abi, neydi bu? Şeytan bay.
Şeytan bayrağı gibi. Bir de sessiz geldi.
Elektrikli.
Tehlikeliler iş başında.
Aynen.
Oğlum şakayla karışık gel. Bu diyor ki araba geç diyor. Nebi abi ne takıyor bu? Adam bizden önce gelmiş mi? Çevrene geldiğine geldi diyor.
Hakikat Süleyman Usta ne atıyorsun depoya?
Depoyu ne koyuyor?
Abi benzin ışığı yandı da.
Öyle mi?
Ha, benzin katıyor.
Ben dedim niye sessiz geldi bu araba?
Benzin ışığı yandı.
Niye az koydun bacanak?
Geçmediğinde anneanneme gidiyoruz.